Lisanstan video çekiyorum şu anda. Zaten ben videoyu şu anda 9.58'e çekiyorum. Saat kaçta gelir hiçbir fikrim yok ama şu anda umurumda mı? Hayır. Pardon, yanlışlıkla bottan çıktım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir görev vardı. Bunları yapa yapa Luka Modric ya da Benzema'ya 89-92 paket alacaktık. Bunu herkes biliyor. Şimdi abicim 89-92. Abi benim için yani en mantıklısı Luka Modric. Ne diyeceksiniz? Zaten MF benim ihtiyacım yok. Yani 80, belki 89 çıkar. Yani burada zaten 92 bedava veriyor. Burada hadi bak bir 90, en fazla 95 olsaydı hadi en azından belki bir 95 çıkar diyecektim ama bunlar satılıyor mu bu arada? Abi ben hiç yani bunlar satılabilir kart ama ben Luka Modric alıyorum. Yani en mantıklısı. Luka Modric'imiz geliyor. Ben bu arada Luka Modric çıkarmıştım 92 iken. İki video öncesinde çıkarmıştım. Güzel bir oyuncu, fena değil. Abi bence bu yolu bitirmemeleri lazım. Burada hala boşluk var. Bu boşluğa yani bir şey ekleyebilirler. Artık oraya ne eklerler bilmiyorum ama yani oraya bir etkinlik daha koyabilirler yani, onu söylemek istiyorum. <clears throat> Dün zaten bir tane oyuncum vardı, onu satmıştım. Yerine Luka Modric'i koyalım. 94 güne yeri yükseldik. Güzel. Şöyle oyuncularımızı basalım. Tamamdır abi. Hiç fena değil. Bu arada arkadaşlar biraz da paket açalım. Hazır gelmişken. Abi buradan keşke yani bir yola gitse ya. Gerçekten bir yola gitse yani beni mutlu eder de. Uğurcan Çakır mıydı o? <laughs> Ndombele olmaz abi ya. Yeni oyuna giren, yani yeni oynamak isteyen arkadaşlarımıza şunu söyleyeyim. Abicim Ndombele çok güzel oyuncu. Orta sahanın tam göbeğine koyun. Hatta tam orta sahaya koyun arkadaşlar. Var ya, ne adam geçirttiriyor ne bir şey geçirttiriyor. Size tavsiyem Ndombele'yi kesinlikle orta sahaya koyun.
84 gen niye yola gitmedik? 85 gen yola gidiyor yani. Neyse. Hadi be. Ben yaparım abi. 87 gen bir tane. Dur bir saniye arkadaşlar. Bir de 85 gen bir Totti. 87 gen bir oyuncu değil mi? Ben yeri santrafor alayım. De yani. Çok pahalı yuh. Neyse tam bir saniye. Ulan çok pahalı ya. Abi nasıl 1 milyon ya? Yuh. Nasıl 1 milyon ya? Abi bunlar nasıl? Abi makaleler en ucuzu da yani. Pazar ne oldu ya? Beyler pazar düşmedi mi? Ben düştü diye hatırlıyorum yani. Bu bir de düşmüş hali ise. Bu düşmüş hali.
Run for them life.
Rüyamda görsem inanmam.
Jungle, so you're gonna group up.
Ama ben o paket açacağım abi.
Rumble. When I you know I locked it.
Dur ucuz bir oyuncu bulak da hele be.
I send shots for your team and leader. I make a witness decide to vacate. The war's getting sweet just like a ripe Gina.
Crespo'yu mu alak? Yok lan.
Yo, hear that?
Şunu alak ya.
Killers in the jungle.
Crespo ne kadar?
Killers in the jungle.
Yine Crespo'ya kalk.
Killers in the jungle. Yo, you hear that?
Essien alak abi. Aynen Essien alak.
Killers in the jungle.
Bir de 85 gen bir tane Totti.
Killers in the jungle. Killers in the jungle.
85 gen bir Totti. Program Totti. O da 1 milyonluk. Ya 500 bindir ya da 1 milyondur. Abi daha pahalıymış lan. Pardon, şu daha ucuzmuş. 1 milyon 50'ye al. Sıkıntı yapmayın, ben yine 2 milyonu bulurum arkadaşlar. Sizin gönlünüz var. Ben o paketi açmadan sizi bırakmam. Ve arkadaşlar 87-97 bu paket güzelmiş.
Yo, you hear that? Over. Smell the aroma. London with it long time when I ramp when I skin gonna wake from a coma. Listen, you hear that? Get fired in the war zone.
Onayla.
Like gorillas in the mist. Nothing ain't Chris when it end up in the jungle.
Marco Reus gitsin abi.
Yo.
Basıyorum. Umarım güzel bir oyun çıkar. İki tane bir de. Tamam, yola gidiyor. Tamam. Düz yol. Mahrez. Yok. Kim lan bu? Oo. 34 milyon. Ha, satılamazmış. Benim sol bek ihtiyacım ama yok. Sıkıntı orada. Neyse arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.